Evet, Legends F C'nin artık uzun zamandır yüzlerine hasret kaldığımız, röportajda hasret kaldığımız oyuncuları, sorumluları.
Niye ezdin ki şimdi beni? Ya biz niye ezdik?
Abi ayağımı çekersen zoom yap.
<laughs> Yok, ezmek istemiyorum.
Bak.
Ee, evet, canla başla mücadele eden.
Canla başla. Bugün öğlen saat iki, yirmi beş derece sıcaklıkta top oynadık. Bize gündüz top oynamak yakışıyormuş demek ki.
Evet.
Oluyormuş yani gündüz.
Abi bizim
Gündüz size yaramış. Bundan sonra size gündüz yazıyorum.
Yok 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 yazma.
Abi saat dokuz olabilir. dokuz on.
Evet. E, maç üç bir bitti.
Evet.
Galip geldiniz. Güzel bir maç oldu. Ne diyeceksin?
Güzel oynadık.
Erman, önce senden başlayalım.
Ee, uzun zaman sonra maç kazanmak güzel bir şey. Ee, hazırlandık. Murat kardeşimiz analiz yaptı. Güzel analiz yaptı. Ee, takımca güzel oynadığımızı düşünüyoruz. İki de gol attım. Kendimi tebrik ediyorum.
Ben orayı kaçırmışım.
Takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum.
Tebrik ederim.
Evet Ali'cim.
Ali.
Murat kardeşimin eline ayağına sağlık. Güzel analizle. Biz de kenardan iyi motive etti maçı. Allah razı olsun. Çok uğraştı bizim için ama aldık. Güzel bir maçtı. Rakibimizi tebrik ediyoruz. İnşallah daha güzel maçlar olacak.
Murat, övgüler sana.
Övgüler bana değil, övgüler arkadaşlara. Adamın gol bacak bırakıyor sahada. Bunlardan Allah razı olsun. İyi oynadılar, savaştılar. Biz geldik, sadece destekledik.
Rakip kaleciyi de övgüyle anmak gerekiyor.
Rakibi önce özellikle kaleciye çok çok şey, tebrik ediyorum.
Merhaba kardeşim. Abi seni paylaşacağım.
Başarılar. Önümüzdeki son maçımız var. Alırsak inşallah bir ümit.
Oraları kes de.
Tamam. Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah.